PlayStation üç oyun konsolunda güvenli moda nasıl geçeceğiz onlardan bahsedeceğim. Haydi videomuza geçelim.
Konsolumuzu kapatalım.
Bu power tuşuna sürekli basılı tutuyoruz. Burada görmüş olduğunuz parmağımın ucu arası, ucundaki yeşil ışık tekrar kırmızı dönene kadar bekliyoruz. Kapanana kadar. Gördüğünüz gibi açıldı. Tekrar otomatikman geri kapandı. Sürekli basılı tuttuğumuz için. Daha sonra ikinci kez tekrar basıyoruz. Bastık. bir, iki. Bip bip sesini duymamız lazım. Duyduk. Ardı ardına iki kez bip bip sesini duyduğumuz zaman bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an güvenli moda geçiş yapacağız. Şimdi kolumuzu kablolu bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Kolumuza kablomuzu taktık ve U S B girişinden bağladık ve P S tuşuna basıyorum.
Bu şekilde altı adet seçenek karşımıza çıkacak. Yani güvenli moda girip kolumuzu takıp P S tuşuna bastıktan sonra bu güvenli moda girmiş oluruz. Bilginiz olsun. Ayrıca bu güvenli moddaki birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı seçeneklerde neler var, uyguladığımız zaman neler oluyor gibi sorularınız varsa, merakınız varsa bununla ilgili videomuz var. Hemen şuraya bırakıyorum zaten. Buradan o videoyu da izleyebilirsiniz isterseniz. Videomuz buraya kadardı. Bu şekilde işlemini yapıp güvenli moda girebilirsiniz. Eğer hiçbir işlem yapmak istemiyorsanız şu an için birinci seçeneği seçersiniz ve sistemi yeniden başlat dersiniz ve sistem otomatik olarak yeniden başlanır. Herhangi bir işlem yapmamış olursunuz. Bilginiz olsun. Neyse, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı sakın ve sakın unutmayın.